Evet, on birinci sınıf e, ders videolarımıza devam ediyoruz. Trigonometriden sonra ilk üniteden sonra ikinci ünite analitik geometri. Analitik geometriye giriş yapacağız burada. Burada noktanın analitiğinin ilk kısmını işleyeceğiz. İkinci derste ikinci kısmını işleriz. Sonra doğrunun analitiğine doğru ilerleyeceğiz. Yani yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Öncelikle noktanın analitik geometrisi, yani noktanın analitiği diye kısaca da bahsederken analitik düzlemden, yani koordinat sisteminden bahsetmeden olmaz ki aslında müfredatın garipliği trigonometride de biz koordinat sistemini kullanıyoruz ama asıl burada değişen bir şey yok. Orada öğrendiniz zaten koordinat sistemini. Burada da tanımlayalım yine. Koordinat sistemi dediğimiz şey iki tane sayı doğrusunun birbirine dik şekilde kesiştirmeyle oluşan sistemdir. Burada şurası orijindir ve sıfır deriz. X ekseni sağa doğru pozitif, sola doğru negatif, Y ekseni yukarı doğru pozitif, aşağı doğru negatif şeklini alır. Burada önemli olan işte şudur. Bir noktayı gösterirken mesela burada bir A B noktasını gösterirken sıralı sayı ikilisiyle gösteririz. Sıralı ikiliyle. Burada A B noktasının ilki şu ilk x eksenini ifade eder. Bu ise y eksenini ifade eder. Dolayısıyla x ekseninde A'yı buluruz. Y ekseninde de B'yi buluruz. Bu ikisinin kesiştiği nokta, şöyle bu ikisinin kesiştiği nokta bizim A noktamız olmuş olur. Bu ikisinin dik kesiştikleri nokta A noktası olmuş olur. Burada karıştırılan en önemli şey arkadaşlar, bunu aklında tutun. Burada söylüyorum. Eğer bir nokta x ekseni üzerindeyse ordinatı, yani y'si sıfırdır. Biz y'ye ordinat deriz. X'e de apsis deriz. Bu x, bu y. Y ekseni üzerindeyse x'i sıfırdır. Bunu unutmayın. Bu her yerde lazım olacak bir şey karşınızda. Fonksiyonlar dahil. Evet, burada trigonometride az çok bunu biliyoruz zaten ama burada bir daha bahsedelim. Koordinat eksenlerinin burası birinci bölge, ikinci bölge, üç, dört diye geçiyoruz. Sağdan saat yönünün tersinde ilerliyoruz. Bu x ekseni, y ekseni, biz buna trigonometride sinüs, kosinüs eksenleri diyorduk. Birinci bölgede artık işaretleri zaten biliyorsunuzdur. Burası x ne zaman artıydı? Sağ tarafta artı. O yüzden birinci ve dördüncü bölgede x'ler artı. Buna kosinüs diyorduk biz trigonometride. Y de yukarıda artı, yani ikinci ve birinci bölgede ordinat artı olmuş oluyor. Şimdi şöyle bir önce şu basit şey yapalım. Analitik geometride sisteminde bu noktaları gösterelim. Mesela ikiye dört diyorsa arkadaşlar x'i iki olacak. Şurası x iki olsun. dört de şurada bir yerde olsun y ekseninde. O zaman bu ikisinin şöyle kesiştiği yer şurası A noktası olmuş oluyor. B noktasını bulalım. Bunu da kırmızıyla bulalım. B noktası eksi üç. Yani x'i eksi üçmüş. X'de eksi üçü buluyoruz. Şurası olsun x'de eksi üç. Y'de ise iki. Şimdi şurası dörttü. Onu yazalım da karışmasın. O zaman iki de şurada bir yerde olsun. O zaman ne oluyor?
Şurası B noktası olmuş oluyor. Şurası eksi üç. Şurası iki. C noktası eksi bir eksi beşmiş. Eksi bir nerede? Eksi bir şurada bir yerde olabilir. X ekseninde eksi bir. Eksi beş de aşağıda bir yerde. Yani şöyle şurada bir yerde diyebiliriz. Eksi beşe. Burası eksi beş. Dolayısıyla C noktası şu ikisinin kesiştiği yerdir. Burası da C noktası olmuş oluyor. D noktası da ikiye eksi üçmüş. X'i ikiymiş yani. E, X burada iki idi. O zaman eksi üçte şöyle nokta nokta yapsak şurada bir yerde olsa Y'de. Şurası eksi üç olsa D noktası da aha da burası olmuş oluyor. Buraya isim yazmamışım. Bu da E noktası olsun. beşe sıfır ise bakın neresi sıfırdı? Y ekseni. Y ekseni sıfırsa kimin üzerinde? X ekseni üzerinde. beş burası olursa burası da E noktası olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Burada da bize noktaları vermiş. Bunların koordinatlarını istiyor. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde A, B, C noktaların absisleri toplamının ordinatları toplamının oranı kaçtır? Şimdi A noktası ne? Önce absis sonra ordinat değil mi? Yani A noktası yediye beş. B noktası bakın ne üzerinde? X ekseni üzerinde. Önce X yazdığımız için eksi bire sıfır. C noktası da Y ekseni üzerinde. Önce X'i yazdığımız için X sıfır olacak. Y'si de eksi üç olacak. O zaman koordinatlar yedi, eksi bir, sıfır yani altı. Bunlar absis. Ordinatlar da y'ler de beş, sıfır, eksi üç yani toplarsam iki. Oranı nedir diyor. Absisler toplamının ordinatlar toplamının oranı yani altı bölü ikiden ne olmuş oluyor? üç olmuş oluyor oranımız. Şimdi bu soruya bakalım. Diyor ki m eksi iki üç m artı bir noktasının ordinatı absisinin iki katı olduğuna göre. Ordinat neydi? Y. Absis neydi? X. Yani ordinatı absisin iki katı. Absisin iki katı ordinatmış. Yani ordinat üç m artı bir absisin iki katı. Yani iki m eksi dört. Bunu ikiye çarparsam. iki m'yi buraya atarsam üç m eksi iki m eşittir eksi beş eksi bir buraya atarsam. Yani m eşittir neymiş? Eksi beşmiş. Bize A noktasının eksenler olan uzaklığını soruyor. Şimdi A'ya eksi beş verirsem, yani M'ye eksi beş verirsem bunun apsisi ne olur? Eksi beş eksi ikiden eksi yedi olur. Ordinatı da eksi on dört olur.
Şimdi eksenden uzaklığı ne demek? Eksi yedi eksi on dört nerede? X eksi yedi olacak. Y de eksi on dört olacak. Şunu uzatırsak. Diyelim şurada bir yerde. Şöyle. Şurası eksi yedi. Şurası eksi on dört. Şimdi bakın. Burası A noktası. Bunun x eksenine uzaklığı ne olmuş oluyor? Şu eksi on dördün mutlak değeri, yani on dört olmuş oluyor. Y eksenine uzaklığı da yedi olmuş oluyor. Dolayısıyla bu x'in toplamı on dört artı yediden eksenlere uzaklıkları toplamı yirmi bir olmuş olur. Dördüncü örneğimize geçelim. Dik koordinat düzleminde iki k eksi bir eksi beş noktası koordinat eksenlerine eşit uzaklıkta hmm. olduğuna göre K'nın alabileceği değerler. Neden değerler demiş? Çünkü bakın daha demin de şurada da gösterdim aslında. Şimdi eksi yedinin eksi yedi ya. Şunun y ekseni uzaklığı yedi. Buradaki şu noktanın da y ekseni uzaklığı yedi. Yani mutlak değer olduğu için o zaman ne olabilir yani? Yani iki k, şimdi eksi beşin bir ekseni uzaklığı ne? beş. O zaman diğer eksene uzaklığı iki k eksi bir. Ya beş olacak ya da eksi beş olacak ki eksenden uzaklıkları eşit olsun. beş olursa iki k eşittir altıdan k eşittir üç. Eksi beş olursa, niye eksi beş dedim ama beş almışım. Eksi beş olursa iki k eksi dört k eşittir eksi iki k iki ya da şey eksi iki dedim iki dedim yine. Eksi iki ya da üç olmuş oluyor. Toplamları bir olur. Yani uzaklık dediği için mutlak değerini alıyoruz bunun. Eksi beşin eksen uzaklığı beş olduğu için iki k eksi birin de eksen uzaklığı beş olacak. Ama beş olması için ya beş olacak ya da eksi beş olacak. Evet, bu sorudan sonra buna bakalım. Burada da demiş ki A noktası ve B noktası analitik düzlemde aynı bölgede bulunduklarına göre M artı N toplamının değer aralığı nedir? A aralığı değil, aralığı nedir? Şimdi aynı bölgede ise bu ne? Eksi. E o zaman bu eksi ise şu x ekseni bu da eksi olacak. Yani iki eksi n'nin sıfırdan küçük olması lazım. Yani n'nin ikiden büyük olduğunu görüyoruz. Burası da artı olduğu için bu artı ise bu da artı olacak. Yani m eksi dördün sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. O zaman m dörtten büyük olacak. N ikiden büyük oluyor. M de dörtten büyük oluyor.
O zaman M artı N'nin toplamı N ikiden büyük, M de dörtten büyük. Toplarsam ben bunları, sol tarafı toplarsam altı, sağ tarafı toplarsam M artı N. Yani M artı N altıdan büyük olacak. O zaman değer aralığı ne olur? altı açık parantez sonsuza kadar gitmiş olur M artı N'nin toplamı. Şimdi buna bakarsak koordinat düzlemin ikinci bölgesinde ise ikinci bölgede neydi arkadaşlar? Bakın sol tarafta olduğu için x negatif, x ekseni, y ise pozitif. Yani birincisi negatif, yani a çarpı b kare sıfırdan küçükmüş. Ama a eksi b neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Şimdi biz ne biliyoruz? Herhangi bir sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. Yani b'nin ne olduğunu bilmiyorum ama b kare artı. Artı ile hangi sayıyı çarparsam eksi olur? Tabii ki eksi. Demek a kesinlikle eksi. A eksi B ne olduğunu bilmiyorum ama A'dan B'ye çıkarınca sıfırdan büyük olur. Yani A B'den büyük bir sayı. E A eksi ise B o zaman hayli hayli eksi. Çünkü A B'den büyük. A B'den büyük olmasaydı farkları sıfırdan küçük olurdu. Dolayısıyla ikisi de bunların negatif. O zaman eksi eksi diyor. Bu hangi bölgede olur diyor. Bu hangi bölgede? X de eksi, Y de eksi olması için üçüncü bölgede olmuş oluyor bu ifade. Aynı sorunun benzerini yapalım. Noktası koordinat düzlemin üçüncü bölgesindeyse, yani ikisi de negatifse, yani A küp çarpı B üzeri dört sıfırdan küçük, A üzeri beş bölü B küp de sıfırdan küçük. Buradan ne biliyorum ben? Bu her zaman artı olduğu için bunun negatif olması lazım. Yani A negatif. A negatifse bunun negatif olması için B'nin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Yani B de pozitif. O zaman B pozitifse pozitif eksi pozitif virgül eksi A. A negatif de eksi eksi artı yapar. Dolayısıyla artıya artı soruyor. Artıya artı da hangi bölge? Birinci bölge olmuş oluyor bu nokta. Bu noktanın basit bir şekilde analitiğiydi. Şimdi bir ilk formülümüz, analitik geometride ilk formülümüz karşınızdayız. İki nokta arasındaki uzaklık formülü. Peki bu formülü ezberlememiz mi gerekiyor? Hayır, aslında Pisagor'dan kendimizi çıkarabiliriz ama ezbere yaparsak daha hızlı yaparız. Önce çıkarışını gösterelim görsel olarak. Şimdi formülümüz şu arkadaşlar. Yani formülden ziyade önce şunu gösterelim. Bakın olay şu. İki tane nokta var. Bu A noktası x bir y bir noktası, B noktası x iki y iki noktası. Bu ikisi arasındaki uzaklık şu doğru parçasının uzunluğu neyse o. Şimdi bakın. Şurası ne olur? Şu y ikiden şu y biri çıkarırsam y iki eksi y bir olmaz mı? Şurası ne olur?
Burası da şu x ikiden x biri çıkarırsak x iki eksi x bir olmaz mı? E burada bakın bir dik üçgen var. O zaman Pisagor'dan bu A B'nin uzunluğu ne olur? Y iki eksi y birin karesi artı x iki eksi x birin karesi eşittir A B'nin karesi olur. Şurada gördüğünüz üzere. Dolayısıyla iki nokta arası uzaklığın formülü bakın şu olmuş oluyor. Şimdi bunun örneklerini hemen yapalım beraber. Bakın A noktası, B noktası. Y'leri Y'lerden çıkarıyorum. Yani A B uzaklığı eşittir. Kök içinde üç eksi birin karesi iki. üç eksi bir iki. ikinin karesi artı altı eksi iki dört. dördün karesi. Yani bu ne olmuş oluyor? dört artı on altıdan kök yirmi. O da iki kök beş olmuş oluyor. Bu birincisiydi. İkincisini yapalım. Eksi iki ile on arasındaki mesafe bu C D'ymiş. Eksi iki. Burada kimi kimden çıkardığınız önemli değil. Çünkü neden? Karesini aldığımız zaman zaten pozitif olacak. O yüzden farkını mutlak değer diyebilirsiniz. Eksi iki on arasındaki fark on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört artı sekiz ile bir, eksi bir arasındaki mesafe dokuz. dokuzun karesi. Burada bunları toplayıp da yapabilirsiniz ama toplayıp yapalım önce. yüz kırk dört artı seksen bir ne yapar? iki yüz yirmi beş yapar. iki yüz yirmi beş neyin karesi? on beşin karesi. Cevap on beş. Ya da burada hemen e, kenarlarına göre özel üçgenler vardı hatırlarsanız Pisagor'da. üç, dört, beş üçgenin kareleri. üçün üç katı, dördün dört katı. Bu da pardon özür dilerim. üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katı şeklinde üç, dört, beşin katları olduğu için hemen on beşte diyebilirdiniz. E F arasındaki uzaklığa bakalım. Eksi beş ile eksi beş ne? Uzaklığı yok. sıfır. Artı sıfır ile dördün dört. dördün karesi on altı. O zaman ne olur? Uzaklık dört olmuş olur arkadaşlar. Bununla ilgili üç tane soru çözüp dersimizi bitiriyoruz. Analitik düzlemde noktalar arasındaki uzaklık on birimmiş. Yani demek ki olay ne? Bakın m eksi iki eksi eksi üç üçün karesi artı evet artı n artı e, n artı bir n eksi beş herhalde, evet. Artı n artı bir eksi n eksi beşin karesini bulacağız. Bu m eksi iki artı üçten şurası artı olduğundan m artı bir oluyor. M artı birin karesi m artı birin karesi m artı birin karesi artı n'den n çıktı birbirini götürdü. bir eksi eksi beş altı altının karesinin kökü onmuş. Her tarafın karesini alırsak m artı birin karesi artı otuz altı eşittir yüz. O zaman m artı birin karesi eşittir altmış dört. Demek ki içerisi m artı bir ya sekiz ya da eksi sekiz. Çünkü eksi sekizin karesi de altmış dört. O zaman m eşittir yedi oluyor. Ya da m eşittir eksi dokuz oluyor. Bunların toplamı da eksi iki olur. Bu soruya bakalım. A, A kök üç noktasının orijin uzaklığı altı birimmiş. Orijin nedir? sıfıra sıfır noktasıdır. O zaman A eksi sıfırın karesi artı A kök üç eksi sıfırın karesinin kare kökü eşittir altıymış. Her tarafın karesini alırsak A kare artı A kök üçün karesi üç A kare eşittir altının karesi otuz altı olmuş oluyor. Yani dört A kare eşittir otuz altı olmuş oluyor. A kare eşittir dokuz olmuş oluyor. O zaman A ya üç ya da eksi üç. Bunların çarpımı da eksi dokuz olmuş olur. Bir başka soruya geçiyoruz. Burada da A B eşittir B C diyor. O zaman A B eşittir B C ise A B'yi bulalım şimdi. Önce A B K eksi birin karesi artı beş eksi dört birin karesinin karekökü eşittir. B C de dört eksi K'nın karesi artı beş eksi birin karesi dört, dördün karesinin karekökü. Her iki tarafın karesini alırsak K eksi birin karesi nedir? K kare eksi iki K artı bir artı birin karesi bir eşittir. dört eksi K'nın karesi on altı eksi sekiz K artı K kare artı on altı. Burada K kareler Zortingen. Eksi sekiz K'yı buraya atarsam sekiz K eksi iki K daha altı K eşittir. Burada iki var. on altı, on altı, otuz iki. iki buraya atarsam otuz olmuş oluyor. O yüzden K buradan da beş çıkmış oluyor. Analitik geometri dersimizde ilk konumuzu burada bitirdik. Noktanın analitiği bir bu. Noktanın analitiği iki ile tekrar karşınızda olacağız.